Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Fanatik gazetesi Yıldızların Pereira huzursuzluğu başlığını atmış ki oyuncularla hoca arasındaki iletişimsizliğe dem vurmuş. Fenerbahçe Portekizli teknik adamın geleceği tartışılırken müthiş bir iddia ortaya atıldı. Bir huzursuzluk var takımın içerisinde şeklinde bir haber var. Hemen okuyalım, detaylara bakalım. Kötü gidiş nedeniyle hedef adamı haline gelen Vitor Pereira takım içindeki desteğini de kaybetti. Portekizli hocayla yıldızı barışmayan Mesut Özil ve Pelkas'ın yönetime Pereira'dan duydukları rahatsızlığı iletip böyle giderse ayrılabiliriz mesajı yolladıkları öne sürüldü. Önemli bir iddia. Yöneticiler içerisinde de hocayla ilgili huzursuzluk var. Bakalım nasıl sonuçlanacak ki gazetelerde adaylara yer veriyor. Yine Fanatik gazetesinde yine yeniden Lucien Favre başlığı atılmış. Bundan önce görüşmeler yapılmıştı. Şöyle son bölüme bir bakalım. Fenerbahçe ile Favre arasında yeniden temas kurulması bekleniyor. Başkan Ali Koç'un dünyaca ünlü çalıştırıcı için tüm şartları zorlamaya kararlı olduğu belirtildi. 64 yaşındaki çalıştırıcı son olarak Borussia Dortmund'da görev yapmış. 13 Aralık 2020'de buradan ayrılmıştı. Favre yaklaşık bir senedir takım çalıştırmıyor. Başarılı hoca üst düzey teknik adamlık kariyerinde daha önce sadece bir sezon ortasında takım devraldı. Favre 2010-11 sezonunda 14 Şubat'ta Mönchengladbach'ın başına geçmişti. Farioli için görüşme bu hafta başlığı var ama bu tartışmalı bir başlık. Şimdi bir başka gazeteden de farklı bir haber okuyacağım ama şöyle bir detaylara yine de bir bakalım. Sarı lacivertlerin yurt içinden bir numaralı hoca adayı Francesco Farioli Karagümrük'teki başarısıyla dikkat çeken genç çalıştırıcı için ilk görüşme önümüzdeki günlerde gerçekleştirecek. İtalyan gazeteci Marzio'nun haberine göre Farioli'nin sözleşmesinde sezon içerisinde takım değiştirebileceğine dair bir madde bulunuyor. Marzio yine Fenerbahçe ile Karagümrük yönetimlerinin 32 yaşındaki teknik adam için bu hafta ilk görüşmeyi gerçekleştireceklerini belirtti. Ama baktığımız zaman hocanın UEFA Pro lisansı bulunmuyor. Pro lisans sahibi bir antrenörle de anlaşma sağlanması gerekiyor. Karagümrük'le yapılan görüşmede şu anda resmi teknik sorumlu olarak gözüken Atılay Canel'e de Farioli ile birlikte Fenerbahçe'ye gelmesi için teklif yapılacağı öğrenildi. Tabii İstanbul ekibinden de bir açıklama gelmiş. Süleyman Hurma ise Farioli için Sarı lacivertlerden teklif almadıklarını söyledi. İki yıldız için seferberlik yine bir başka haber Fenerbahçe ile ilgili. Lige verilen milli arada gözler Konyaspor maçında sakatlanan Gustavo Valencia'ya çevrildi. Valencia'nın sol ayak bileğindeki bağ yaralanması tespit edilip tedavisine hemen başlanmıştı. Ekvadorlu yıldızın milli ara sonrası oynanacak Galatasaray derbisine yetişmesi zor görünüyordu ancak tedavi sürecinin olumlu ilerlemesi bu konudaki umutları artırdı. Aynı karşılaşmada biceps kasından sakatlanan Gustavo'nun ise Galatasaray mücadelesine kadar hazır hale gelmesi bekleniyor. Hemen bir sayfa daha geçelim.
Hızlı bir şekilde Fotomaç Fenerbahçe sayfasında derbi son şansın başlığını atmış gazete. Kısa kısa kutucukların içini okuyarak devam edelim. Son 4 lig maçında alınan 1 puan Sarı lacivertli taraftarı çileden çıkardığı Kayserispor beraberliği sonrası yönetimin Portekizli hocaya tavrı netti. Galatasaray'a karşı takımın başında olacaksın ama kazanmanın planlarını yap şeklinde de bir ultimatom vermiş hocaya yönetim. Altay'dan kötü haber, daha önce yine haberlerimizde paylaşmıştık. Omuzundan geçirdiği operasyonun ardından tedavisine devam edilen Yıldız Kaleci'nin 4 ay sahalardan uzak kalacağı belirtildi. Bu haberi biliyoruz, detayını hemen atlayıp ilk hedef Gökhan. Peki kaleci kim olacak sorusu. Berke'nin performansı Kayserispor karşısında tartışıldı. O yüzden de kaleci arayışında şu anda Fenerbahçe. Altay'ın 4 ay sahalardan uzak kalacak olması Fenerbahçe harekete geçirdi. Yönetimi Rizespor'un kalecisi için temasa geçeceği öğrenildi.
Fenerbahçe'de sakatlık şoku. Fenerbahçe'ye Marcel Tisserand'dan kötü haber geldi. Kongo Futbol Federasyonu'nun resmi internet sitesinde yer alan bilgilere göre Sarı Lacivertlilerin yıldızı sakatlandı. 11 Kasım Perşembe günü Kongo'nun Tanzanya ile oynayacağı maç öncesi Kongo Futbol Federasyonu'nu, yıldız ismin kamp kadrosundan çıkarıldığını duyurdu. Öte yandan Kongo Teknik Direktörü Hector Cuper, Tisserand yerine Arsene Zola'yı takıma dahil etti. Bununla beraber Tisserand'ın sakatlığının sebebi açıklanmadı. Marcel Tisserand, bu sezon 12 maçta forma giydi ve 920 dakika sahada kaldı. Bonservisine 15 milyon ödendi. Burak Kapacak Fenerbahçe'de unutuldu. Son dönemde Türk futbolunda yetişen en önemli genç yıldızlardan biri olarak bilinen Burak Kapacak, Fenerbahçe'de adeta kayboldu. Geçtiğimiz yıl Bursaspor'da Ali Akman'la beraber yeteneğini parlatan ve Avrupa kulüplerinin de transfer hedefine giren Burak, Sarı lacivertli takımda aradığını bulamadı. 1,5 milyon euroya getirilen genç yeteneğin akıbeti merak konusu oldu. Taraftarların da büyük beklenti içerisinde olduğu genç futbolcu bir dakika bile süre almadı. Teknik direktör Vitor Pereira'nın gözüne giremeyen ve planlarında düşünmediği 21 yaşındaki oyuncu formayı unuttu. Avrupa Ligi kadrosuna da yazılmayan Burak, ligde önce lisansı geç çıkarıldı, ardından son olarak 3 Ekim'deki Kasımpaşa maçında kadroya girdi. Ligde oynanan son 4 karşılaşmada ise maç kadrosuna giremeyen yıldız ismin herhangi bir sakatlığı da bulunmuyor. Sağ bek, sağ açık, sol bek, sol açık ve orta saha rollerinde oynayabilen Burak Kapacak çok yönlü bir isim olmasına rağmen üçlü sistemde şans bulamıyor.
Daha önce Vitor Pereira da yaptığı açıklamada Burak Kapacak'ın bir alt ligden geldiğini hem futbol görüşü hem de fiziksel kapasite olarak henüz yeterli olmadığını savunmuştu. Ancak Milliyet'in haberine göre 2018-19 sezonunda Bursaspor formasıyla Süper Lig'de oynayan Burak, son iki yılda da Yeşil-Beyazlılarda da düzenli forma şansı buluyordu. Sezon başında Avrupa'dan da birçok kulübün transfer listesinde olan Burak Kapacak, Fransa'nın Bordeaux takımıyla anlaşmak üzereydi. Ancak araya Fenerbahçe'nin girmesiyle karar değiştiren genç futbolcu, kulübü Bursaspor'dan da onay gelince sarı lacivertli takıma imza attı. Fransa Ligue 1'de oynama şansını kullanmayan Burak, Fenerbahçe'de ise ne Avrupa kadrosuna yazıldı ne de ligde bir dakika bir süre aldı. Fenerbahçe'de hayal kırıklığının adı Mameyer. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde Belçika ekibi Royal Antwerp ile oynadığı maçta attığı gol ve futboluyla göz dolduran Mameyer bir anda tüm Fenerbahçeli taraftarları heyecanlandırmıştı. Kendisi hakkında takımdan gönderileceğine dair dedikodular bir anda kesilmişti. Ancak takvimde yer alan habere göre Alman futbolcunun ligde oynanan Kayserispor maçına ilk 11'de başlamasına karşı ortaya koyduğu futbol umutları bir anda kırdı. Mameyer'in kulüp bulunması durumunda gönderileceği iddia ediliyor. Güney Kore'de Fenerbahçe rüzgarı. Kim Min-jae için satın aldılar. Güney Kore'de Fenerbahçe'nin maçlarıyla ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Dijital bir platform Fenerbahçe'nin Süper Lig maçlarının yayın haklarını satın aldı. Fenerbahçe Yukatel Kayserispor maçı ile başlayan yayınlar, sezon sonuna kadar devam edecek. Fenerbahçe'nin UEFA Avrupa Ligi'nde oynadığı Frankfurt maçı da Güney Kore'de naklen yayınlamıştı.